Hayırlı günler, günaydın, kolay gelsin. Hayırlı işler.
Tutayım şöyle.
Evet, Durmuş Usta ile Serdar Yeğeni altmışa yüz yirmi granit döşüyorlar bunu. Klipsiz döşeme yapıyorlar.
Duvar klipsi.
Evet. altmışa yüz yirmi lazerli döşeme yapılıyor.
Roma işçiliği.
Evet. Roma işçiliği. Asma tavanlarımız da yapılıyor.
Dümdüz keser mi?
Bitimini de göreceğiz.
Kral Aurel bütün.
Evet. Burada da Ali Baba ile Harun Baba altmışa yüz yirmi granit döşemelere başladılar.
seksen yedi hemen seksen yedi buçuk.
Şimdi aşağıya göstereceğim. Evet, burada da Özgür Yetiş, Halil Yetiş, Ertan Yetiş, Doğan Yüksel. Beraberce döşeme yapıyorlar. Duvar örüyorlar. Ertan Yetiş.
Ekmeklik yapacağız, ekmek ödeyeceğiz.
Evet, buraya ekmeklik yapılıyor şu anda, tandırlık. Şu arka taraf ocak kısmı. Orayı en son bura tamamlandıktan sonra yapılacak. Böyle devam ediyor. Aşağı tarafta da diğer lavabo ve kamelya işçiliğimiz devam ediyor. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler.